Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Ori and the Blind, yine karıştırdım ismi. Sürekli olacak bu arada bu. Büyük ihtimalle. Ori and the Will of the Wisps oynayacağız. Devam ediyoruz oynamaya. En son kaynağı, kaynağı tamamladık. Bir, şimdi sıradaki görev neydi tekrar? Kwolok'la konuş diyor. Okey. Bir o görevin uzantısı da. Ha, su. Buralara sonra bakarız şimdi. Ben daha önce söylediğim gibi. Bir dakika. Seni yeniden tek parça halinde görmek güzel. Ve ikimiz de aradığımızı bulduk. Ya da o bizi buldu. Ben kolay kolay etkilenmem ama kabul etmeliyim ki seni hafife almışım. Ne zaman ihtiyacın olursa hizmetindeyim. Evet de on beş <laughs> ruh ışığımız var. Şey geliştirici mesela. Okey, tamam. Hadi bakalım. Ee, dediğim gibi önce bir ana hikayeyi, görevleri bitireceğim. Oyunun sonunu bir görelim. Ondan sonra yüzlemeye çalışacağım. Sen bir ölür müsün benim için? Ölmeni istiyorum. Tamam, salıyorum ben bunu ya. Bum. Burada bir şey yok. Niye buraya attım ben? Şöyle hızlıca gidelim. Kwolok'un yanına. Hop, böyle bir yeteneğimiz de var. Şunu da alalım. Kwolok. Come here. Tekrar hoş geldin ufaklık. Mokiler bana berrak sulara berrak sulara yeniden akmayı öğrettiğini söyledi. Bir zamanlar kaynak üzerinde bulunan kötü koku gitti. Bataklığımız sana minnettar. Sessiz ormanın doğusuna giden yol artık açık ama dikkatli ol. Mokilerin çığlık dediği kişi burada yaşıyor. Kalbi taştan, çığlığı acıdan. Arkadaşını bulman için dua edeceğim. O bulmadan önce. Aa. Aa, Ku'ya gidiyoruz. Ku.
Kaynak uyandı. Sular temiz akıyor. Gıcırtılı değirmen. Akan su. Artık balık tutabiliriz. Yüzebiliriz. Aferin size. Ben bu kurbağayı çok seviyorum ya. Kurbağa abi. Nasıl? Neyse. Su içinde niye dash atamıyorum? Bence atabilmem lazım. Ve burada ne var? Ha, daha buraya için yeteneğim yok. Okey. Görüşürüz. Hmm. Aa. Evet. <laughs> Boğularak öldük. Hı. Hızlıca. Kaç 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 kaç. Vurma bana. Hah tamam. Aa, ciddi misin? Yok değilsin. Sana tutunabiliyor muyum? Evet, tutunabiliyorum. Gel buraya. Devam edelim bakalım. Ee, niye yıkıyorsun ya? Ayıp değil mi? Evet, galiba çığlığı bulduk. Dikkat et Ori. Bu ormanda hoş karşılanmıyoruz. Artık ona ait. Peki abi. Peki ses arkadaşım. Ee, kertenkele taşlaşmış kertenkele. Taşlaşmış mı ve daha çok taşlaşmış kertenkele. Evet, her şeyi taşlaştırmışlar bu şekilde. Aa. Evet. Burada böyle bir mekanik vardı değil mi? Hop. Hayır ya. Onu almak istedim. Yay. <laughs> Aa. Buradan nereye gidiyor? Gitmem gereken yer burası mı benim?
Um, ki? Ah, ışıltı, ışık taşıyan. Senin türün burada benim bahçemde hoş karşılanmıyor. Ağaçların sana en çok ihtiyacı olduğunda evet, sen yoktun. Şimdi bak, bak, bahçem tamamen öldü. Görüyor musun? Soğuk taş, acı toz. Yalnızca tek bir ağaç, tek bir ağaç kaldı. Ah, o bile bütün değil. Bu ölen yeri terk et. Evet, daha önce türünün yaptığı gibi. Son kızımı iyileştiremediğin sürece zehirlenmiş dalını al ışık taşıyan. Bir tabiat şifacısı bul. Türünün yanlışını düzelt. Aa, yan görev. Bir dakika dur. Bu ağacı mı dirilteceğiz? İyiymiş. Tamam, sevdim ben bu işi bu arada. Tamam. Güzel güzel. İlk oyunda benzer. Aa, burada şey varmış. Kuyu. Tamam, artık buraya teleport da olabiliriz. Ve burada birazcık ruh ışığı. yedi yüz on beş nar oldu ya. Daha demin on beşti. Hay Allah. Deş atamadım. Şu yukarıda ne var? Ha, ikili taşını toplayacağız. Okey, zaten gitmemiz gereken yer yukarıdaymış. Şöyle ucu ucuna. Evet, diğeri de burada. Hop. Abi müzik çok... Şimdi orman hareketsiz yatıyordu. Kül ve kemik de her yer. Evet, Kuğu'nun ilk düştüğü yerdeyiz. Abi. Baykuşlar. Baykuşlara yazık. Kuğu mu? Aa. Ama buraya sessiz orman denilmesinin bir nedeni olsa gerek. Kaçsak mı arkadaşlar?
İyi bari buluştuk en azından. Güzel. Ee, evet kaç. Kaç. Saklan ha. Geldi çığlık. Ses çıkartmayın. Oo, wow, wow, wow. Wow. Bu oyun kendini aşmış. Gel bin, hadi gidelim. Evin yolunu bulma vaktiydi. Hayırlısı be. Anlatıcı abi. R T hangisiydi? Şu muydu? Tamam. Uy. Biz var süzülmek. Aa, o canlı mı? Ha, kırabiliyorum sadece. Okey, canlı değil. Aa. Oo. Neyse, sağ olalım oraya şimdilik. Ha, merhaba ki. Çok parlıyorsun ruh. Sessizliği rahatsız ediyorsun. Aptallık. O görüyor, duyuyor ve sen, evet sen kolaylıkla görülüyorsun. Bir sessizliğe, biz sessizliğe itaat ediyoruz. Etmeyenlerse ah, asla ayrılamıyorlar. Şimdi yanlış tuş. Ha, Keystone toplayacağız galiba. Merhaba, bu bir. Evet, dört tane Keystone toplayacağız. Şurada bir tane var. İki. Buradan mı? Teşekkürler. Yüze benzemiyor mu şurası sanki biraz? Neyse. Ee, Mantıklı. Da buraya en son gidelim. Dur. Şuradakini de alalım hazır arkadaşı çıkartmışken. Demeci yemeseydik iyi de. Bir dakika, şey özellik takabiliyor muyum? Ya bu buradan değil ki. Şu muydu? Yok, takamıyorum. Aa. Yay. Aa, erken bastım. Tamam. Eee, sessizliğe muhafızlık etti. Kurt sesi duydu galiba, ona gitti. Bizim dövdüğümüz kurt mu ki? Neydi hatta, dişini de almıştık o kurtun. Haritayı nerede açıyorduk ya? Ha. Şurada bir yerde olması lazım. Şu. Uğultu. Oo. Hadi. Evet, tamam, alamıyoruz. Em, em, kaçmam mı lazım? Oh. Orada cevheri. Ve sessizlik devam etti. Evet, harbiden uğultuyu halletmiş arkadaş. Merhaba. Hayır. Çıkamadım.
Dalga mı geçiyorsun? Ne? Ne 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 ne? <laughs> Ya sen şaka yapıyorsun ya. Çok saçma bir yere takıldım, bir dakika. Şu kadar ya. Evet. Bir de kafa atmasaydık daha iyiydi can dolduramıyorken. Abi. Can ver bana lütfen, bir yerden can ver. Yarış mı var burada, ciddi misin? Çığlık. Böcek kovalıyor. Au. Hayır. Ya baykuş ya, ne yaptın ya? Of. Aşağı mı istiyor? Abi herkes yuvasını korumaya çalışıyor. Kıyamam. Evet, fazla indik. Oley. Nereden alacak? Allah belanı versin. Bir hemen önce bu var. Yukarıya, yukarıya nasıl çıkacağım? Buradan mı? Buradan tabii. Eee, tüy. Böceği mi yiyor? Okey. Evin yolu hemen ötedeydi. Bu arkadaş da hemen ötede ama sıkıntı o. Eee, dokunmadım ama sen bilirsin. Patlamaya hazır mıyız?
Kaç la kaç, ne izliyorsun kaç? İzliyorlar bir de ya. Yürü. Mabet, dur bir dakika. Yay. Al işte ya, yine gittim oturdum dikene. Burada yine bir ağaç var. Ağaç hocam. Kırmayayım ben seni böyle yapa yapa. Abi çok yani rahatsız edici bir görüntüye sahip orman ve gayet güzel tasarlanmış. Olması gerektiği gibi. Ee, burada beş saat beklemeseniz mi arkadaşım? Demiştim. Merhaba. Ben, ben aşağı düştüm. Görüşürüz. Ku ne yapıyorsun Ku? Sal, sal, sal kardeşimi. <laughs> Sal abi be. <laughs> Yapıyor Ku da oradan. Hayır. Hayır. Aa, Ku? Ori kalk Ori, işimiz var Ori. Ori kalk Ori. Hadi çocuğum. Hadi hadi hadi, hadi. İşimiz var. Ku nerede? Ku'ya ne yaptınız? Öldü deme ya. Ee, Ku. Hayır. Hayır. Evet, Ku öldü. Mokiler geldi.
Tüyü alaydım bari. En azından. Yadigar olarak. <sighs> Ben de derdim o. İkinci kere gördüğüm için. Kı... Ormanın sesi. Aha ben bu çiçekleri biliyorum. İlk oyundan bu çiçekler. Ha gayret. Ha gayret. Galiba olmadı. Ama tamam, en azından bir ışık gördüm, güzel. Umut ışığı gördüm. Volok abi. Yastayız abi. Arkadaşın için üzüldüm. Ormanın sesi onun için yapabileceğini yaptı ama ışığı çok zayıf. Bu karanlık zamanlarda birçok kişi acı çekti. En çok da küçüklerimiz. Ne anlatacağım bana? Aa! Buranın da mı ruh ağacı var? Söğütün sonuyla ışık parçalandı. Beş parçaya mı bölündü o, ben yanlış, ben mi yanlış gördüm? Ruhlar yok oldu ve diyarımız çürümeye başladı. Işık parçaları etrafa saçıldı. Zayıftılar. Sadece birer parıltıdan ibarettiler. Öylece bırakıldılar ve ışıkları ebediyen solacak. Yalnızca bir an meselesi.
Ama Mokilerin yardımıyla düştükleri yerleri buldum. Ormanın hafızası, hafızası kuzeydeki buzla kaplandı. Gözleri güneydeki karanlıkta kayboldu. Kudreti batıdaki sularda boğuldu. Kalbi doğudaki hareketli kumra, kumların altına gömüldü. Ve seninle yolculuk eden sesi, sesi tek başına güçsüzler ama birlikte işler yapabilirler. Verilen zararı geri alabilecek bir şey varsa o da parıltıların iradesidir. Artık oyuğumda gizlenemem. Aramaya ben de katılacağım. Hoşça kal ufaklık. Mokiler ve ben sana yardım edeceğiz. Bunu al Ori. Uzaklara gitmeye yardımcı olur. Biz burada kalıp arkadaşına göz kulak olacağız. Tamam, bir umut ışığı gördük en azından. Şimdi özetle görevlerimiz bunlar. Parıltıların iradesi. Söğüt öldüğünde ışığın par- parıltıları diyarda etrafa saçıldı. Baur'un zirvesinde, Küflü Orman'ın derinliklerinde ve Luma gölcüklerinde par- parıltıları bul ve Niven'i iyileştir. Bulunmayan üç parıltı mı kaldı? dört olması gerekmiyor. Bir tanesi bizde. Küflü Orman'dan başlayacağım çünkü ben kendi serimde de oradan başlamıştım ve biliyorum. Bilmediğim yerleri daha çabuk oynamak istiyorum şu an. O yüzden bildiğim yerleri bitireyim hemen. Şu an ben neredeyim? Bataklığın oradayız. Çok şey yaptık, ters yaptık. Ee, tam düz gidelim falan fistan. Ben şimdi şey, Küflü Orman'ın derinliklerine gideceğiz. De ondan önce bir izninizle videonun süresine bakayım. yirmi yedi dakika olmuş. Ee, bu bölümü burada bitireyim ben. Hemen ardından diğer bölüme başlayıp devam edelim. Kesintisiz bir şekilde. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu bölümde bir tık hikayede, hatta bir tık değil, bayağı ağır hikaye gördük. Ku'yu bulduk. Cesedini geri getirebildik sadece ama.
Ee, elimizde başka da bir şey yok şu an. Kendisi burada. Biz Mokiler çığlığın küçük baykuşu incittiğine üzüldük. Kwolok'un öldüğüne de üzüldük. Kwolok'un öldüğüne mi? Yardım etmeye çalışmana üzülmedik. Ama endişeliyiz. Ee, Ku öldü. Çığlık öldürdü. O çığlığa bir şeyler yapmayı planlıyorum ben şu anda. Hayırlısı. Neyse, ben şimdi bölümü burada kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı, eleştirilerinizi de yorumlarda yazmayı lütfen unutmayın. Çok yardımcı olur bana şahsen ilerlemem açısından. Şimdilik hepinize görüşmek üzere. Bay bay.